Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçmiş ünitelerimizi tekrar ederek hatırlamaya çalışalım. Sıvı çözeltiler konusunda bilmemiz gereken birkaç tane soru kalıbı vardı. Bunları göstermeye başlayacağım ve birinci soruyla hemen başlıyorum. 0,2 molar 300 ml alüminyum klorür ile 100 ml kalsiyum klorür çözeltisini karıştırıyorum. Burada dikkat etmem gereken AlCl3 ve CaCl2'de klorların ortak iyon olduğu. Sonra son çözeltide klor iyon derişimi 0,7 molar olduğuna göre başlangıç derişimini soruyor. İlk önce şöyle düşünmeliyim. Molaritenin formülü neydi hatırlayalım. Molarite eşittir mol bölü litre demekti ve biz bunu manav olarak kodlamıştık. 0,2 molarmış. 0,2'yi yazdım. Molü bilmiyorum. 300 mililitre kaç litre demekti? 0,3 litre demekti. Ve içler dışlar çarpımı yaptığımda molümü 0,06 mol olarak bulmuş oldum. Sonra tepkimeyi iyonlarını ayrıştırarak yazmak istiyorum. AlCl3'ü suya attığımda iyonlarını ayrışacak. Çünkü bu iyonik karakterli bir tuzdu. Bu şekilde iyonlarını ayırdık ve tepkimeyi denkleştirdik. Sonra burasının 0,06 mol olduğunu bulmuştum. AlCl3'ün yaptığım işlem sonucunda 0,06 mol olduğunu buldum. 1'de 0,06 isem 3'te kaç olabilirim? 0,18 mol olabilirim. Tamam. Bir de kalsiyum klorür tuzum vardı. Aynı şekilde bunu da iyonlarını ayrıştırdık ve ayrıştırdıktan sonra tepkime denklemini eşitleyerek devam ettik. Yine yazıyorum, molarite eşittir mol bölü litreydi. Fakat ben bunun kaç molar olduğunu bilmiyorum çünkü soru bana vermemiş. X molar olsun dedim. Mol bölü 100 mililitre olduğu için 100 mililitre kaç litre demekti? 0,1 litre demekti. İçler dışlar çarpımı yaptım. 0,1x kadar oldu benim mol sayım. Şimdi tepkimeden katsayılarıyla orantılı şekilde geçişini yapabilirim. Hemen yazıyorum. Burası 0,1x molsa burası da 0,1x mol olmak zorunda. 1'de 0,1x ise 2'de 0,2x mol kadar oldu. Tamam. Sonrasında ne yapıyordum? Hatırlayalım. Klorun molaritesini vermiş. 0,7 molarlık olduğunu söylüyor. O zaman ben çözeltideki klor miktarlarını bulmak istiyorum. Ve baktığımda birinci çözeltide klorun 0,18 mol olduğunu, ikinci çözeltide ise 0,2x mol olduğunu gördüm. Demek ki molaritenin formülünü tekrar yazmam gerekiyor. Çünkü benden derişimini istiyor. Molarite eşittir mol bölü litreydi. Sonrasında toplam mol bölü toplam hacim yapıyorum. Klorun toplam molü ne kadardı? 0,18 mol burada. 0,2x'im buradaydı.
Toplam hacmi bulurken 100 mililitre, 300 mililitre daha 400 mililitre etti. Fakat litreye çevirdim, yani 0,4 litre etti ve molaritesini 0,7 molar vermişti. İçler dışlar çarpımı yaptık ve X'i 0,5 molar kadar bulmuş olduk. İkinci soruya baktığımızda öz kütlesi 0,9 gram bölü mililitre olan kütlece %23'lük 200 mililitre etil alkol çözeltisini 300 mililitre su ilave edildiğini söylüyor ve son çözeltinin molaritesini soruyor. Şimdi yüzde var, yoğunluk var. O zaman kullanmam gereken formülüm neydi hatırlayalım. Molarite eşittir denizde yüzen 10 manken. Yani D öz kütle yüzde 10 formülden geliyordu. Bölü MA dediğimizde molekül ağırlığıydı. Formülde verilen sayıları yerleştirmeye çalışıyorum. Öz kütlesi 0,9'muş. Hemen 0,9'u yazdım. Kütlece %23'lüktü. 23'ü de yazdım. Çarpı 10 dedim. Molekül ağırlığı 46 idi ve buradan birinci çözeltinin aslında 4,5 molar kadar olduğunu bulmuş olduk. Sonra çözeltiye su ilave edildiğinde ya da madde buharlaştırıldığında kullandığımız bir tane formülümüz vardı. Neydi bu? M1 çarpı V1 eşit olsun M2 çarpı V2, yani son durumdaki çözeltinin molaritesi ve hacminden bahsedeceğiz. İlk çözeltinin molaritesini 4,5 molar bulduk. 4,5 çarpı 200 mililitre kaç litre demekti? 0,2 litre demekti. Hemen yazdım. M2 çarpı dedim. 300 mililitre. Şimdi düşünelim. 200 mililitrem vardı. Üzerine 300 mililitre su ilave ettim. Çözeltim 500 mililitre oldu. Yani 500 mililitre 0,5 litre demekti. Ve işlemler sonucunda artık 1,8 molar olduğunu bulmuş olduk. Üçüncü sorumuzda 26,4 gram bir tuzu saf suda çözerek 400 mililitre çözelti oluşturduğumuzda X-1 iyonlarının derişiminin 1,5 molar olduğunu söylüyor. X'in mol kütlesini istiyor bizden. Şimdi ilk önce tepkimemi şöyle ilerletmeliyim. Verilen tuzu iyonlarına ayrıştırmalıyım. AlX3 katısını iyonlarına ayrıştırdığımda X-1 iyonlarının derişiminin 1,5 molar olduğunu söylüyor. Katsayılarını eşitlediğimde X'in katsayısı girenlerde 3 tane olduğu için önüne 3 katsayısını yazdım. Yani bana diyor ki 3 molde 1,5 molüm. Acaba 1'de ne kadarım? 0,5 molar olmalıyım. 0,5 molar yazdım. Sonra molarite var, hacim var. Mole geçebilir miyim? Tabii ki geçebilirim. Hemen molarite eşittir mol bölü litre demekti.
0,5 molar eşittir dedim. Mol bölü 400 mililitre 0,4 litre demekti. Onu da yazdım. İçler dışlar çarpımıyla molü 0,2 mol bulduk. Yani bana soru diyor ki 0,2 mol katı aslında 26,4 gram. 1 molü kaçtır da diyebilirim. Hemen ya da n eşittir m bölü MA'da yapabilirim. Burada n eşittir m bölü MA'da yerine yazdım ve MA'nın 132 kadar olduğunu bulmuş oldum. Yani bana diyor ki A ile X3'ün toplamı 132 gram. Tamam. Alüminyumun bir tanesinin ne kadar olduğunu biliyorum. 27. 27'yi yazdım. Artı dedim 3 tane X atomum var. Onu yazdım. Eşittir 132 dedim ve X'i buradan 35 gram kadar olduğunu bulmuş olduk. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Kütlece %20'lik M gram bir çözelti ile kütlece %80'lik M2 gram çözeltiyi karıştırıyorum. Ve son çözeltim artık 80 gram oluyor ve %65'lik elde ediyorum. Bu tarz sorularda şöyle düşünmeliyim. M1 çarpı yüzde artı M2 çarpı yüzde eşit olsun M son çarpı toplam çözeltinin yüzdesi şeklinde de yazabilirim. Ya da iki tane ayrı denklem kurabilirim. Şimdi çözeltiye bakıyorum. M1 ile M2'nin toplamı son durumda 80 gram olsun istiyor. Yani ben çözelti oluşturduğumda bu kadar gram kullanmış oldum. Sonra yüzdelerle ilgili bir formül yazıyorum. Birinci çözeltim 20 çarpı M1 kadar olsun. Artı ikinci çözeltim M2 çarpı 80 kadar olsun dedim. Son çözeltim 80 gram olsun istiyorum ve %65'lik olsun istiyorum. Burada iki bilinmeyenle bir denklem çözüyoruz gençler. M1'leri yok etmek istiyorum. 2 ile çarptım. Bu arada neden 2 ile çarpıyorum? Her tarafı önce burada 10'a böldüm. Sıfırları kurtardık. Yani işlem kalabalığını aza indirmiş olduk. 2 tane M1'im kaldı. 8 tane M2 kaldı. Ve burada da 5200'dü. Bir sıfır sildim. 520 kadar kaldı. Aklımızda kalsın. Sonra eksi 2 ile çarptım ve denklemi bu şekilde elde ettim. M1'ler birbirini götürdü. 8'den 2'yi çıkarttım. 6 M2 eşittir 360. M2'nin bir tanesini 60 olarak buldum. İkisinin toplamı 80 gramdı. M2 60 ise M1'im 20 gram olur. Evet, 5. sorumuza bakalım hemen. Kütlece %20'lik 300 gram X çözeltisiyle kütlece %30'luk A gram X çözeltisini karıştırıyorum. Ve yeni çözeltim %24'lük oluyormuş. A'yı istiyor bizden. İlk önce şöyle düşünebilirim. Acaba ben 300 gramın %20'sini alsam neyi bulmuş oluyordum? Hatırlayalım, çözünen miktarını. Yani 300'ün %20'sini aldım ve 60 gram çözünenin olduğunu bulmuş oldum. Aynı şekilde A gram çözeltinin %30'unu almaya çalışıyorum.
A çarpı 30 bölü 100 yaptım. 0.3 A'nın çözünen olduğunu bulmuş oldum. Şimdi düşünüyorum, bir çözeltim var 300 gram ve ben üzerine A gram daha ilave ediyorum. Kütlece yüzde formülümü burada yazmak istiyorum. Kütlece yüzde eşittir çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100 demekti. Son çözeltim %24'lük olsun istiyorum. 24 eşittir dedim. Çözünen miktarlarını topluyorum. 60 artı 0,3A bölü dedim. 300 artı A yazdım. Çarpı 100 dedim. Her tarafı 100'e böldüğümüzde sonra içler dışlar çarpımı yapıyoruz. A'yı 20 olarak bulmuş olduk. 6. soruyla devam ediyoruz. 9.2 gram alkol ve 10.8 gram su ile hazırlanan çözeltinin buhar basıncını istiyor. Fakat bunu ayrı ayrı bulmamızı istiyor. Şimdi ilk önce buhar basıncı formülümüzü hatırlayalım. P toplam eşittir dedim. P çözücü çarpı N1 bölü N1 artı N2. Yani burada aslında şu kısma mol kesri dediğimizi de aklımıza getirelim. N1 artı N2 istenilen mollerin toplamı olarak ifade ettiğimiz kavram. Şimdi alkolün molünü bulmak istiyorum. Alkolün molünü bulmak için N eşittir M bölü MA yaptım. 9.2 bölü 46, buradan 0.2 mol olduğunu buldum. Suyun molünü bulmak istiyorum. 10.8 bölü 18 dedim. 0.6 mol oldu ve toplam molüm ise 0.8 mol kadar oldu. Sonrasında formülümüzde yerine yazıyoruz. Alkol için yapıyorum. Basıncını 400 olarak vermişti. 400 çarpı istenilen mol alkolün molü yani 0.2 bölü toplam mol yaptım. Buradan 100 mm civa olduğunu bulmuş olduk. Aynı şekilde suyu buluyorum. Basıncı 100 santim çarpı istenilen mol suyun molü yani 0.6 bölü toplam mol yaptım. Buradan da 75 mm civa kadar olduğunu bulmuş olduk. 7. soruya baktığımızda ise 33.3 gram kalsiyum klorür içeren çözelti 0.5 molar 500 mililitre karbonik asit ile tepkimeye giriyormuş ve tam verimle tepkimeye giriyormuş. Burada şunu düşünmeliyim. Tam verimle tepkimeye girmesi demek en az birinin tükenmesi demekti. Hatırlayalım. Tepkimemizi yazdık. H2CO3 artı CaCl2 kalsiyum karbonat ve 2 molar hidroklorik asit çıktığını görebiliyorum. Şimdi gram gördüm, mole geçiyorum. O zaman ilk önce oradan başlayalım. Kalsiyum klorürün molünü bularak başlıyorum. 33.3 bölü emasını hesapladım 111. Buradan 0.3 mol geldi. Yani ben başlangıç harcanma sonuçta 0.3 mol kadar kalsiyum klorür kullanmışım. Tamam. Sonra H2CO3 için ise molarite formülünden gitmeliyim. Molarite eşittir mol bölü litreydi. 0,5 molar olduğunu soru bize vermişti. Hemen şuradan görebiliyorum. 0,5 molar. Yazıyorum. 0,5 eşittir N bölü dedim. 500 mililitreydi. 500 mililitre 0,5 litre demekti. İçler dışlar çarpımı yaptığımda artık 0,25 molde H2CO3 kullandığımı buluyorum. Başlangıçta da 0,25 mol yazdım. Sonra acaba hangisi tükenir? Az olan tükenecek gençler. 0,25 daha küçük bir sayı olduğu için hemen harcanma kısmında 0,25 mol kadar harcandığını düşünüyorum. Bir de 0,25 harcadım. Bir de 0,25 harcadım. Girenler harcanıyorsa ürünler oluşmak zorunda. Bir de 0,25 mol kadar oluştu. Son durumda artık çıkarttığımda burada hiç kalmadı çünkü tükendi. 0,05 molüm artmış oldu. 0,25 mol de oluşmuş oldu. Soru benden kaç gram kalsiyum karbonat çöker onu istiyordu. O zaman N eşittir M bölü MA yapıyorum kalsiyum karbonat için. Molünü 0,25 buldum, yazdım. Kütleyi bilmiyorum. Kalsiyum karbonatın molekül ağırlığını hesapladım. 100 gram geldi ve içler dışlar çarpımında 25 gram kalsiyum karbonatın çöktüğünü görmüş oldum. 8. soruda ise 0,1 mol NaCl'nin 100 mililitrelik suda çözülmesiyle B santigratta donduğunu, 24 gram moleküler çözünen X'in ise 200 mililitre suda çözünmesiyle eksi 1,5 B'de donduğunu söylüyor. Burada ne yapabiliriz? İlk önce şunu düşünelim. Molarite eşittir mol bölü litreydi ve molünü vermiş 0,1, 0,1 bölü 100 mililitre 0,1 litre demekti. 1 molar oldu. Şimdi donma noktasını şöyle söyleyeceğiz. İyon derişimi arttıkça donma noktası azalacak. Yani NaCl iyonunda 2 tane iyonumuz var. O zaman ben burada toplamda 2 molar iyon şeklinde yazabilirim. 2 molar iyonum eksi B'de donuyorsa benden eksi 1,5 B'de donduğunda kaç molar iyon olduğunu istiyor. İçler dışlar çarpımı yaptım ve 3 molar iyon olduğunu buldum. Şimdi burada şunu söyleyeceğiz. Molarite eşittir mol bölü litreydi. 3 molar eşittir dedi. Mol bölü çözelti sonrasında 200 mililitre oluyormuş. 0,2 litre yazdım. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 0,6 mol kadar olduğunu buldum. Ve soru bana demişti ki 24 gram. O zaman 0,6 molüm 24 gramsa N eşittir M bölü MA'da yerine yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım ve molekül ağırlığını 40 gram kadar olduğunu bulduk.
Son sorumuza geldik. Şimdi 72 gram basit şekerimiz var ve ben bunu suyun içine attığımda kaç derecede kaynar diye soruyor. İlk önce gram gördüm, artık kesinleşti. Mol yapıyorum. 72 bölü MA'sı 180'di. Buradan 0,4 mol olduğunu buldum. Sonra kaynama noktası formülümü düşünmeye çalışıyorum. Delta TK ile gösteriyordum. KK çarpı I çarpı M, yani kim olarak kodlamıştık. KK kaynama sabiti, I iyon sayısı, M molaliteydi. Ve molaliteyi nasıl buluyorduk hatırlayalım. Molalite mol bölü kilogram demekti. 0,4 mol olduğumu buldum. 0,4'ü yazdım. 800 gram 0,8 kilogram demekti. Buradan 0,5 molal olduğunu yazdım. Şeker moleküler olarak ifade ettiğimiz bir kavramdı. Yani iyonlarına ayrışmıyor. Bu yüzden şekerin iyon sayısı 1'di. KK sabitini 0,52 vermiş. 0,52 çarpı 1 çarpı molaliteyi 0,5 bulduk. Buradan 0,26 kadar olduğunu bulduk. Yani diyor ki sen suyun içine şekeri attığında 0,26 kadar derecesini arttırıyor. Su 100 derecede kaynıyordu. 0,26'da şekerim arttırdı. 100,26'da kaynamaya başlıyorum. Burada da sıvı çözeltiler videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki tekrar videomuzda görüşmek üzere.